Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün size nasıl yazı tipi gösteriyor onu göstereyim. Nasıl bir yazı tipi bu? Size daha önce söylemiştim ve ben bekledim, günler günler geçti. Evet atar mısın dediniz. Hayır ben istemiyorum falan. yirmi beş kişi olmuş. Ee, yetmiş beş kişi istediği için, yetmiş beş kişi, yüzde yetmiş beş istediği için hemen e, o videoyu çekiyoruz ve buraya Play Store yazıyoruz. Tabi bunun gibi yapacağız arkadaşlar. Nasıl birisi? Bunun gibi arkadaşlar mesela. Bunun gibi bir şeyler yapacağız. Ee, ben size her şeyi şimdi göstereceğim ama bir normalde kalsın, Play Store'a girelim. Şimdi ne yükleyeceğimizi size göstereceğiz. Font yazıyorsunuz. Hatta göstereyim. Kanıtımız olsun. Font yazıyor. Ay yazamadık, durun. Font. Ya bu klavyeyle yazamıyorum ben. Ah neyse, çıkış. Arkadaşlar ilk çıkanı tıklamayın. Burada bu fonts, bakın şu fonts var ya. Font keyboard yazı sitelerine tıklıyorsunuz. Sonra bunu indiriyorsunuz ve e, karşınıza birkaç şey çıkacak. Onları yapıyorsunuz. Sonra e, bunu yaptıktan, onları yaptıktan zaten bir şey değil arkadaşlar. Hemen yani isterseniz hemen silip yükleyeyim size, yani ne olduğunu anlarsınız. Tekrar yükleyelim. Bakın fonts. Sizler için hepsi arkadaşlar. iPhone'da bastım. Neyse bakın fonts keyboard yükle diyorsunuz. Bekliyoruz. Ee, o sırada arkadaşlar siz de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani sizler için uğraşıyoruz. O kadar. Ee, nerede be? İndi mi? Bah, indi. Çünkü indiğinde zaten böyle olması gerekiyor. Buradan bak şimdi başlaya tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar kesinlikle yan, yani kesinlikle doğum tarihinizi yapmamanızı öneririm. Sonra başınıza kötü kötü şeyler gelebilir. Burada fonts'a geç dediğinizde fonts diyorsunuz. Yani bu kadar kolay, sadece reklam geliyor. Geçelim ya bu reklamlardan. Bakın sonra buradan tamam dediğinizde zaten bir şeyler yazabiliyorsunuz. Bu arada temalar da tema değiştirmek için buradan yapabiliyorsunuz mesela. Ee, ben bunu seçiyorum. Bitti bu kadar arkadaşlar. Ee, hemen göstereyim zaten kendim. Bu arada arkadaşlar şimdi diyeceksiniz nasıl böyle kapatabiliyoruz o şeyi. Ee, evet hemen bekliyoruz. Hadi hızlı olursa sevinirim. Arkadaşlar bu reklamı geçip geliyorum. Evet arkadaşlar açıldım. Ee, şimdi buraya yazıyoruz. Ee, İstediğimiz bir şey yazıyoruz mesela ben. Bütün yazı tiplerini kullanmak çok için video istiyor. İşte arkadaşlar böyle böyle falan yazıyorsun. Ya bunlar da bende böyle gözüküyor ama sizde böyle gözükmez büyük ihtimal arkadaşlar. Burada bunu nasıl kapatırız onu göstereyim. Şimdi burada şuradan bir şey var. Burada keyboard yaptığınızda bu oluyor. Ses yaptığınızda bu oluyor. Yani arkadaşlar videomu like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Bye bye.